Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fatih Sultan Mehmet yani ikinci Mehmet'i konusuyla ilgili sorular var. Bazıları Fatih Sultan Mehmet, bazıları Osmanlı dönemiyle ilgili sorular. Bak mesela şurada taraftarlarımız var. Şu, şu Fatih Sultan Mehmet bir İstanbul fethi. Stadyumda sanki Fatih Sultan Mehmet'in savaşı vermesini bekliyorlar. Bence daha biliyor. Bu Dombili. İlk sorumuzla başlayalım isterseniz arkadaşlar. İlk soru. Osmanlı'nın para birimi nedir? A kuruş direkt değil.
Kuruş hocam. Ay.
Türklerin, B lira Türklerin, T L Türklerin, cevap D Akçe.
T L işte T L. Nasıl hocam? Hocam neden T L? Değil.
T L Türklerin çünkü.
E.
Sırada Osmanlı'ya katılan önemli gemicimiz kimdir? Arkadaşlar direkt söylüyorum. Hızır yani Barbaros, Avrupalılar ona Barbaros diyorlar Hızır yani. Piri Reis değil. Magellan değil. Kristof Kolomb değil. Sırayla eleyelim. Kristof Kolomb Kolombiya'yı fethetmiştir hatta. Ay. Bir. E, Magellan dünyanın yuvarlak olduğunu söylemiştir. Piri Reis ilk dünya haritasını yazmıştır.
Evet.
A. Barbaros da şey e, Osmanlı gemicisidir.
Osmanlı.
Sıradaki sorumuz işte Fatih Sultan Mehmet'lik tam bir soru. İstanbul'u fetheden padişah.
Evet.
Osman Bey değil.
Evet hocam.
Hatta burada göstermiştik. Evet. Osman Bey Bizanslara karşı Koyunhisar Savaşı'nda yendi. Yani bin üç yüz ikide Koyunhisar Savaşı yapmıştır. Ve Bursa'yı e, oğlu Orhan Bey almıştır. Çok istemesine rağmen oğlu maalesef oğluna nasip düşmüştür. Şimdi devam edelim isterseniz arkadaşlar.
Hocam cevap Fatih Sultan Mehmet Han. Hanların hanı. Bayındır Han.
Birinci Murat değil. Yıldırım Beyazıt de değil. Çok iyi bir padişahtı. Bunu da ayrıca söyleyelim. Ee, Osmanlılar döneminde vardı. Ve de Fatih Sultan Mehmet Han diyoruz. Hatta şurada belli etmişlerdi.
Dun dun. Dun dun. Dun dun.
İstanbul'u fetheden padişah ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet'ti. Devam edelim. Bazıları soruları zor yapacağım. Ee, sıradaki sorumuz. Fatih Sultan Mehmet kaç fetih yapmıştır? Arkadaşlar bunu ben bilmiyordum. İnternetten keşfettiklerime göre yani bazıları gerçek olur mu olmuyor mu hiçbir fikrim yok. A, ama A on bir demişlerdi. dokuz değil, on, ay sekiz değil, on değil. Soru yapmak işte onun için bu kadar zor.
Hocam.
Ee, şimdi Fatih Sultan Mehmet kaç kez tahta çıktı? Arkadaşlar bu bilgiyi size söyleyeyim.
Hocam. Kaç kere? Hocam.
Bekleyelim.
Biz
Arkadaşlar bilgilere göre e, yani Fatih Sultan Mehmet Türk İmparatorluğu'nda ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet otuz Mart bin dört yüz otuz ikide doğmuş ve üç Mayıs bin dört yüz seksen birde ölmüştür. Bu kesin. Osmanlı İmparatorluğu'nun yedinci padişahıdır. Tarihi kaynaklarına ismi Muhammed şeklinde de geçer. Unutmayın arkadaşlar. İlk olarak bin dört yüz kırk dört yani bin dört yüz kırk dört ve bin dört yüz kırk altı yılları arasında kısa bir dönem, daha sonra bin dört yüz elli birden sonra bin dört yüz seksen bir yılında ölümüne kadar otuz yıl boyunca hükümdar olarak sürdürmüştür. Arkadaşlar kaç yıl toplam padişahlık yaptı? Bir test edelim. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk dokuz, elli, elli bir.
Dum dum.
yedi yıl önce. yedi yıl önce. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört. on iki yaşında padişah olmuş Fatih Sultan Mehmet. Sonra on iki yaşından sonra e, hmm, Fatih Sultan Mehmet iyi. yirmi bir yaşında galiba. Yok, bekleyin arkadaşlar, bekleyin, size başka bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetmiş. Bir fa-, pa-, padişah, ay padişahtan on dokuz yaşında tekrar tahta girmiş arkadaşlar. Unutmayın, bunu çok karıştırabilirsiniz. Bunu çok karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet, hatta şurada göstereyim size. Ee, açıklıca. Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında değil, on dokuz yaşında tahta geçti. yirmi bir yaşında İstanbul fethetti. Bayağı iyi padişah. Yani bin yıllık Bizans İmparatorluğu'na son veren bir padişah. Kendisini gönülden alkışlayalım. Çok iyi bir padişahtı. Peygamberimizin hatta ona bir hadisi vardı. Ee, Fatih İstanbul'u ve İslam Peygamberi Muhammed'in bir hadisine nail olduğu için günümüzde Türkiye ve İslam dünyasında geniş bir kesimde kahraman olarak kabul edilmektedir diyorlar. Ve devam edelim. Sıradaki sorumuz da çok konuştuk. Al şunu Mahmut. Sıradaki sorumuz. Başlayalım. Fatih Sultan Mehmet öğrendiniz bir değil. İki değil. Ay iki. Üç değil. Ve dört de değil. Padişahlık süresi. Cevap B. Okuduklarımıza göre.
B.
İki kez tahta geçti. Bir bin dört yüz kırk dörtte bir de bin dört yüz elli birde tahta geçmiş bir padişahtan konuşuyoruz.
Evet hocam.
Şimdiki sorumuz geçsin.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet yan, yanına hangi bir insanı çağırdı? Arkadaşlar bak unutmayın, bilim insanı diyor. Gemici demiyor. Barbaros bilim insanı değildir. Bir gemicidir.
Hmm.
Harezmi, zaten Harezmi onların zamanında yoktu ve bu bir Türk değildi.
Bilim insanı. Nasıl hangi?
Katip Çelebi de değil.
O da değil.
Ali Kuşçu. Ali Kuşçu. Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet Ali Kuşçu'nun yanına çağırarak onunla önemli bir meseleler konuştu işte.
Nasıl? Öyle kuşçu.
Ve arkadaşlar bugünlük bölümümüzün sonuna geldik.
Çok akıllı bir.
Çok iyiydi.
Redes.
Çok uzun sürmedi. Size daha fazla böyle içerik olmasını istiyorsanız like atın. Abone olun. Bu kadar. Size güveniyoruz ve hoşçakalın ve bay bay.
Dun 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 dun.
Arkadaşlar ödüllü soruyu tekrar yapacağım. Belki yorumları açabilirim. Öncekinde yorumları açamamışım. Çok özür dileriz. Arkadaşlar ödüllü sorumuz geldi. Fatih Sultan Mehmet Karadeniz'de hangi devlete son vermiştir? Bunu yorumlara yazın. Yorumlar tabi açılırsa. Hoşçakalın. Bay bay. Diyorum.